Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere aloe vera çiçeği hakkındaki 10 gerçekten bahsedeceğim. 1. Aloe vera çiçeği düzenli kullanımda sindirim sistemini düzenler, toksitleri vücudunuzdan atarak enerjinizi tazelemenizi sağlar. 2. Aloe vera bitkisinin iyileştirici özelliği vardır. Özellikle tıp endüstrisinde birçok yaralanmada, yanma ve böcek ısırıklarında kullanılmaktadır. 3. Aloe vera çiçeği düzenli kullanımlarda bağışıklık sistemini güçlendirerek olası hastalıklardan sizi korur. 4. Aloe vera bitkisi kalp sağlığınızı korur. Özellikle vücuda enjekte edildiğinde, ki siz bunu kesinlikle denemeyin, kalbe giden kan damarlarını güçlendirerek kalp sağlığını korur. 5. Aloe vera bitkisi vücudunuzdaki toksitleri atmanıza yardımcı olur. Özellikle bağırsaklarınızda ve midenizde bulunan toksitleri vücudunuzdan atar. 6. Aloe vera bitkisi sindirim sistemi hastalıklarını iyileştirici özelliğe sahiptir. Özellikle kabızlık ve ishal gibi hastalıkların iyileştirilmesini sağlar. 7. Aloe vera bitkisi içerisinde bulundurduğu amino asitler ve yağlar bakımından çok zengindir. Biz insanların birçok proteine ihtiyacı vardır ve aloe vera bitkisinde de bunlardan oldukça fazla vardır. 8. Aloe vera bitkisinin yapraklarının içindeki jelsi kısım %99 olarak sudan oluşmaktadır. 9. Zambakgiller familyasına ait olan aloe vera bitkisi 200'den fazla bileşene sahiptir. 10. Aloe vera bitkisi Mısır tarihinde birçok tıbbi alanda kullanılmıştır. Siz de bunun gibi çiçekler hakkında birçok bilgi edinmek için kanalıma abone olabilir ve like atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.